Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle isyan dolu bir video olacak. Çok uzun tutmayacağım, 5 dakika falan olacak muhtemelen. Bakın şimdi. Bu benim son oynadığım maç, tamam mı? T Hakan'a karşı 3-0 hükmen mağlubiyet almışım. Olabilir. Olabilir yani. Ne düşünürsünüz? Atıyorum rakip 5-0, 6-0 öne geçmiştir. Ben çıkıp gitmişimdir, değil mi? Olabilir yani bunlar. Şimdi rakibimizin şeyine girelim. İstatistiklerine girelim. Bakalım orada durum ne? Bakalım. Hemen. Aa. Maç 2-2 bitmiş. Maç 2-2 bitmiş. Ama benim istatistiklerden ne gözüküyordu? Hükmen 3-0 mağlubiyet. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Bakın şimdi. Şurada bakın. Gece 01:26'da oynadım bir maç. 4-2 kazandım. Ha, rakip Selim Elias. Bu maç benim istatistiklerimde yok. Allah'ın aşkına bu maç benim istatistiklerimde nasıl olmaz? Sürekli hata veriyor. Bak aynısından bir tane daha. Bak. Bak. 0-0 bitti. Bu maç benim istatistiklerimde yok. Yani ben bunu sorgulamak istiyorum ya. Gözünü seveyim. Biz o kadar oynuyoruz. O kadar rank atlamaya çalışıyoruz. Yani yazık günah ya. Yazık günah. Daha bitmedi. Bitmedi. Şuradan şeyi de açacağım şimdi bak. Arenadaki hataları da göstereceğim. Dur bak şimdi. Ha ya, sakın yanlış anlamayın, ben bunlara ağlıyorum falan da değil ha. Yani birçok kişi bunlardan müzdarip. Bak şimdi. Pardon. Şöyle. Bak. Bunu tam ekranda açalım. Tamam, ötekini de açalım.
Bak şimdi. Nereye gitti lan masum? Heh. Bak şimdi. Arenada, tamam mı? Görev yapıyoruz. Burada maçım 3-0 kazandım gözüküyor, değil mi? Yani burada hükmen 3-0 galibiyet verdi bana. Bu da oyunun ayrı bir saçmalığı. Ama buraya geliyorum. İstatistiklere bakıyorum. 3-0 hükmen mağlubiyet. Saatlere bakalım inanmıyorsanız. 15.20, 15.21. Ya bunu açıklayamıyorlar. Bunu açıklayamıyorlar. Bunu çıkıp abi birisi, yani artık oyunun yöneticisi mi olur? Topluluk yöneticisi mi olur? Yoksa bu oyunu direkt en üst kademedeki kişi mi olur? Yani birisinin bunu açıklaması lazım. Ben o kadar oynuyorum. Oyunun reklamını yapıyorum. Videosunu çekiyorum. İşte aa çok güzel oyun. Mutlaka gelin falan diyorum. Bunlar olduğu zaman arka planda benim ne video çekesim geliyor, ne oyun oynayasım geliyor. Muhtemelen sizde de aynı şeyler oluyordur yani. Ben rank atlayıp buradaki ödülleri alacağım mesela. Ama bir maç beni yatırıyor. Eğer ki bu böyle devam ederse, çok samimi söylüyorum, bu oyun 8. Nextfield güncellemesi geldikten sonra da böyle devam ederse ben sadece görevleri yapar çıkarım. Onu da ne kadar yapabildiğimiz ortada yani. Arenada bile hala hata veriyor. Bize diyorlar ki Discord moderatörleri işte ticket oluşturun, desteğe bildirin. Abi bildiriyoruz. Kaç kere bildiriyoruz? Ben diyeyim 50 tane, siz deyin 100 tane. Ben ticket oluşturdum. Verdikleri cevaplar hep aynı. Ben kopyala yapıştır cevaplar. İşte arena için yeni güncelleme gelecek. E hani abi? Bakım yapıyorsunuz. Bakım duyuruluyor.
Bakımda değişiklik olur değil mi? Yani oyunun bu hatalarını düzeltirsiniz değil mi? Yok abi. Gram değişiklik yok bak. Gram değişiklik. Güncellemelerde de gelen şeyleri söyleyeyim size. Yeni kartlar geliyor. İşte başka da bir şey gelmiyor yani. Sadece yeni kartları getirmek için güncelliyorlar ve bize 11 GB'lık bir güncelleme getiriyor. Oyunun oynanışı ile ilgili tamam, eyvallah, Türkler bir şey yapamıyor. Zaten Türk serverındaki kişiler de Ruslar. Tamam, onlar bir şey yapamıyor, eyvallah. Bunun Güney Kore'si var, Tayland'ı var, bilmem ne, ıvırı zırtı var. Ama abi siz oralara ulaşın. Siz oraları bilgilendirin ki bakın bizde böyle böyle hatalar var. Bunları düzeltmemiz lazım. Oyun gün geçtikçe oyuncu kaybediyor demeniz lazım. Biz Discord moderatörlerine yazıyoruz işte böyle böyle hatalarımız var diyoruz. E işte ticket oluşturun, en kısa zamanda size dönecekler. Abi tamam, dönüyorlar eyvallah. Ama işte nedir? Yakında yeni bir güncelleme gelecek. İşte ne bileyim sorununuz en yakın zamanda çözülecek falan. Ya bak samimi söylüyorum, oyun ilk çıktı sıfır hata. Anlatabiliyor muyum? Oyunu oynayan da memnun, Twitch yayıncıları da memnun. Ama abi bu pat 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 gelen arka arkaya güncellemelerle gelen bozukluklar biz oyuncuların illallah dedirtti. Bunları size anlatmam gerekiyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalıma da bir abone olursanız sevinirim. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.